Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerimin adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız neler söyleyecek arkadaşlar, hep beraber dinleyelim. Öncelikle kanalıma abone olabilirsiniz. Zile bastığınızda gün içerisindeki videolarımdan haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından aşağıda bıraktığım sıfır beş otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarası üzerinden bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle e, aramıza yeni katılan arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz demek istiyorum sizlere. E, selam bekleyen bütün arkadaşlarıma kucak dolusu selamlar. Ben kapatmadan önce izleyecek bütün arkadaşlarımın gönüllerinden dilediği ne varsa hepsi gerçekleşsin inşallah der. Bu şekilde de kapatırım sizler adına. Şimdi bakalım fincanımızın mesajı neymiş? Şimdi sizlere de gösteriyor olacağım. Sıra sıra dizilmiş kısmetleriniz var. Küçük küçükler ama hiçbir zaman bitmemişler. Ne mutlu size demek lazım. Ee, evet, göstereceğim şimdi sizlere de. Şöyle arkadaşlar. Biraz fincanınızın ortasında sadece yüreğinizi kabarmış olarak görüyorum. Bir göz değil ama o yüreğinizi ağzınıza getiren bir gelişme durumu oluyormuş gibi. Ben bir fincanın geçmişinde neler varsa mutlaka dile getirmeye çalışan bir yorumcuyumdur. Yorumlarınızı okuyorum, Buket Hanım söylemeseniz keşke diye. Ben gördüğümü dile, yani dile getiriyorum. Çünkü e, söyleyin diyenler ve söylemeyin diyenler var arkadaşlar. Şimdi Ha, öncelikle şöyle gördüğüm kadarıyla bir konuşmanız var. Birisiyle konuşuyorsunuz. Ortada iki kişi duruyor. Bu iki kişi sağınızda ve solunuzda bir para mevzunuz var ortada duran. Aslında bakılırsa toplamda dört kişiymişsiniz gibi ama siz kendi aranızda, kendi halinizde e, konuşuyorsunuz şeklinde görmekteyim. E, bununla alakalı bir resmi ibare var etrafta. Yani şunu alsak, şunu satsak konuşmanız olmuş olabilir. Bir alım satım işi olmuş olabilir. Miras diyebiliriz buna biz. Sonrasında tekrardan karşılıklı konuşuyorsunuz ki bu hani bayağı erkeğin sizden, erkeğin kadından uzun olduğunu görüyorum. Ee, çok da uzun sayılmaz. Pek bir aynı boy diyebileceğimiz birazcık uzun. Bir anahtar açacağı gibi duruyor zaten orada. Yani bir meseleyi çözmeye çalışıyor bu adam. Ve kadını sakinleştirmeye çalışırken görüyorum. Yani dur halledeceğim diyor.
Panikleme, ben onu halledeceğim. Şimdi beklenilen bir haber varmış gibi. Şimdi bu haber gelmesini o kadar çok gönülden istiyorsunuz ki siz diğer kişilere nazaran daha diksiniz. Neden diğer kişiler diyorum? Şimdi burada bir dağ var. Burası bir para dediğimiz düşünürsek. bir, iki, üç, dört dağa tırmanan insanları görüyor musunuz? Yani siz ama burada hali hazırda en zirvede bekliyorsunuz dimdik. Daha onların gidecek yolları var. Şimdi tabii ki de bunu kolektif olarak değerlendirirsek, iş yerinizle alakalı diyelim. Bir konumunuz var zaten, siz çok fazla çabalıyorsunuz. Onlar sizin arkanızdan gelirler de anca size yetişirlerse falan gibi bir durum var. Ya da hali hazırda siz bu miras meselesine o kadar çok ihtiyacınız var ki, yani diğerlerinin keyfe kederi, yani yavaş yavaş çıkıyorlar o dağlar. O yüzden diyebiliyorum ki sizin ihtiyacınız kadar aciliyeti yoklar. Ya da siz daha statü olarak yükseksiniz, mevki olarak, yaş olarak. Ama önünüzde şu dağ var ya, ben bunu aşmam lazım dediğinizi görüyorum sizin. Şimdi bu sizin geçmişinizde kalan bir durum. Aşılmış da yüzde doksanı aşılmış diyebileceğim kadarı. Çok büyük oranda aşılmış. Şimdi bugününüze geldiğim zaman bakın şimdi başınızda bir tatravalliyi görüyor musunuz? Bir taraf gelecek, bir taraf geçmiş diyor. Siz geçmişteki özellikle güleç es-, hmm, beyaz tenli bir insan gülüyor. Böyle boncuk gibi gözleri var. Gülünce çenesini, hmm, di-, dudakları böyle bir çok belirginleşiyor. Çok büyük dudaklı bir insan. Ten rengi var. Yani açık ten, açık renkli ten teni. Arkadaşlar yani bunun bir kadın olduğunu görüyorum ben. Yani bu insanın sizin geçmişinize bakarken size güldüğünü görüyorum. Yani çok da hayırlı bir insan olduğunu söyleyemeyeceğim. Sizin yaşadıklarınızın yanı sıra o insan size sadece gülerek yardımcı olmaya çalışmış. Yani sizin kötü şeylerden yaşamanızdan mutlu olmuş bu insan. Keyif almış gibi bakıyor size. Şimdi bugün kafa kafaya verdiğiniz bir konuşma haliniz var. Özellikle bakın partnerinizle birlik beraberliğiniz var diyebiliyorum. Hayatımda biri yok diyorsanız kesinlikle biri giriyor. Çünkü çok net karşılıklı bir, hani herkesin kendi dünyasında kendi sıkıntılarını yaşadığı bir durum gibi düşünün bunu. Ee, bakıyorum partneriniz sizin derdinizle ortak olmuş. Bakıyorum sizin de derdiniz onunla ortak olmuş gibi. Ee, o yüzden birisi girer hayatınıza ama dertlisiniz. Yani onun sorumluluğu yaş- yaşadığı sorunları var ya da sizin şeklinde bir ortaklaşa devam edecek bu süreç. Ben niye sizi beraber görüyorum ki? Bence sizde bir ayrılıktan ziyade hayatınıza biri girmiş, yanı sıra hayat mücadelesi. Ama kardeşlerle, ama iş yeriyle, ama miras davalarınız bilemedim. Ama partner olarak yanınızda biri duruyor. Ha, o en yakın kankanızdır ama şey vardır ya, kankalar birbirlerini aslında içten içe seven bir taraf mutlaka olur hesabı. Yani yanınızda bir yardımcı var. Hoş, belki de yakın kızınızdır, yavrunuzdur, onu da şimdi bilemeyeceğim. Kolektif olduğu için tabii ki de böyle görüyorum.
Ee, şimdi kafa kafayı vermiş, özellikle Haziran ayı. Arkadaşlar Haziran ayınızın sonunda siz bu miras aldı, verdi, ev sattı, geldi, gittileri bitiriyorsunuz. İşin tek özeti bu. Geçmişte başlamışsınız ki yüzünüze gülenler var. Arkanızdan konuşuyorlar. Bunlarla da yüzleşmişsiniz. Şu an hali hazırda yanınızda biri var ve öyle güzel gelişmeler sizi bekliyor ki siz şükür edersiniz. Siz oh be dersiniz. Siz kesinlikle bu durumla alakalı rahatlıyor olacaksınız arkadaşlar. O yüzden de şurada ee, Haziran'ın sonuna kadar, yani en fazla Haziran'ın sonuna kadar bir mücadele, sonrasında kesinlikle bir oh be durumu. Şimdi Temmuz ayında bakın siz bir kaya parçası gibi bir kısmetin üstüne çıkmışsınız. Yine iki kişisiniz. Ben size teksiniz diyemiyorum. Birlikte hayalleriniz net var. Şimdi şu kalabalığa bakın. Bakıyorlar size. Altınızdaki aydınlığa bakın. Kısmet üstünde oturuyorsunuz. Yani Temmuz ayınız çok alacak olduğunuz sonuçlar sizi yepyeni bir hayata sürükler. Yepyeni bir siz olursunuz. Yepyeni bir bakış açısı ama mutlu ve mutlu. Çevrenizdeki insanlara daha önceden ah canım vah canım dermişsiniz. Yani iyi niyetinizden, suistimal edilmesinden doymuşluk var. Bir mücadele hali var. Temmuz ayında o kalabalığa bir dakika ya diyorsunuz. Kim ah canım, kim vah canım. Yani diyor ki fal, sen iyi niyetinden bugüne kadar kaybettin de Allah'tan yaşadığın olaylar seni yıprattı, üzdü ama hani sonuç senin kazanımın oldu. Gördün gerçek yüzlerinde. Şu kalabalıktan bir uzak dur. Bir çekirdek ailenle dur, bir çiftinle, bir te yani hayatındaki o önem verdiğin yanında partner gibi değerlendirdiğin insanla bir bak bakalım sen bir önüne diyor bu fal size. Temmuz ayında o kalabalık insanların birbirleriyle ilgili <laughs> hani çok hayırlı gibi görmesem de size dokunamadıkları için e, bir şey diyeyim. Yani size zararı olmayan düşünceler, konuşmalar var. Şimdi sizin Temmuz'dan sonra Ağustos ayı bakın e, hali hazırda vicdanlı ve merhametlisiniz. Çok iyi niyetinizden gitmiş dedim ya size. Şimdi siz Ağustos ayında aslında siz çok ders çıkarttım. Ketumun oh çizgimi çizdim. Sizi de bu çizginin dışında bıraktım diyebilecek bir vicdana sahip değilsiniz yani. O insanlar aç geldik deseler doyurursunuz yine. Demezseniz sen de beni aç bıraktın zamanında dedi. Anlatabiliyor muyum? Aldığım enerji bu yönde. Şimdi bakıyorum kısmetinize, gayet gayet kısmetlisiniz. Gayet etrafınızdaki o az önceki şurada gördüğüm grup tek tek geliyorlar. Ara ara dokunuyorlar sizin hayatınıza. Tek tek dağılmışlar. Tek tek geliyor ve kapı açıyorsunuz siz. O yüzden sizin yani bu merhamet duygunuzla alakalı olarak belirsizliğiniz olsa da zamanınızda size zarar veren insanlar da olsa siz yine kapı açıyormuşsunuz gibi görünmektesiniz ama bu sizin gerçekten kısmetinizi arttırıyor. Ara ara geçmişe dair şu şunu demiştiler gelecek karşınıza. Bunu Ağustos ayınız için görüyorum. Ama partnerinizi gerçekten para kazanan bir adam olarak görüyorum. Kısmeti üstünde, gayet karı koca gibisiniz burada. O yüzden partner demeye devam ediyorum ama Gelenler var, ayaklarınıza kapananlar var. Evet, o özür dileyecekler mi? Bakın yani çok net diliyorlar. E, siz de çok net bir şekilde partnerle bakıyoruz yolumuza der gibisiniz. Ama sizdeki o yürek ve merhamet duygusu asla ve asla ben sınırımı çizdim, İşte ne halleri varsa görsünden ziyade zorda kalan insanlara düşmanı olsa yardım ederim ben diyen bir merhamete sahipsiniz. Ee, insanlar da sanıyorum bunu biliyorlar. Çünkü o grup dağılmış ama size gelmeye de devam edeceklermiş gibi ara ara. Şimdi çok eş zamanlı çalışıyor arkadaşlar fal. Gerçekten şimdi ben böyle e, kısım kısım aa, diş var, kuş var, üç yol vakit var falan tarzında bir fal yorumcusu değilim. E, bakıyorum oradaki yaşanmışlıklara, gördüklerimi dile getiriyorum. E, sonrasında işte Ağustos ayı dedim ya mesela. Ağustos'tan sonrasında belirli, yani zaten bir fal sadece bir yıl öngörebilir. Şimdi bakıyorum. Gördünüz mü? Yani fal o kadar örtüşüyor ki hani gerçekten e, çok eş zamanlı çalışıyor. Şimdi iki parçada alacağınız bir zirveniz var. İki kişi kafa kafaya konuşuyorsunuz. İç tarafınız, önünüz çok açık. Şimdi e, aşk tarafınızda bir daire alma mevzunuz var. sekiz çıkmış. Ağustos sonu Eylül civarı net bir şekilde bir ev alma durumunuz yaşarsınız. Bir evde yaşayabilirsiniz. Bir e, imam nikahlı mı yaşarsınız? Dini nikah mı, resmi nikah mı orasını bilemiyorum. E, evliyseniz de bir ev alalım düşüncenizin olduğunu görüyorum. Ama bu çiftin evlilik yolunda ilerleyeceğinin mesajını aldığım bir fal. Bunu çok net görüyorum. Şimdi bu az önceki ara ara gelen kişiler vardı ya, size bir grup tarafından bunlar yaşanılıyor, siz izliyorsunuz. Şimdi size ayrı ayrı zamanlarda geliyorlar, birbirlerinden haberleri yok. Sonra sonra öğrenecekler. Önce sen gitmişsin, sonra ben gitmişim. Bu sefer birbirlerine kızıyorlar. Sen bana yalan attın, ben sana yalan attım tarzında. Yani konu sizin etrafınızda dönüyor. Etrafınızdaki insanlar bakın ayakta, işte ayaklarınıza kapananlar var. Yani işte karşınızda arkasını dönmüş, yüzünüze bakacak durumda değil. Birisi ters dönüyor zaten. Hani bakın burada bir, yani sizin partnerinizle beraber evliliğinizdeyse eğer ki de bu aile fertlerinin, akrabanın, eş dostun. Ya yani işte maalesef insana bazen uzaktan gelmiyor ya, hani siz de bunu yaşamışsınız gibi gördüğüm bir fincan. Sonrasında aydınlanıyor. İnanılmaz dedikodunuz yapılacak aşk hayatınıza dair. İnanılmaz. Yani göze geleceksiniz, nazara geleceksiniz. Felak, Nas, İnşirah surelerini tavsiye ederim. Sirkeli suyla mümkünse evinizi silin. Yani siz bir evde mi yaşarsınız dediğim gibi imam mı olur, resmi nikah mı olur onu bilemem ama e, sizin evliliğinize dair konuşulmalar çoğalacak ve nazar etkisi yaratacak diyor bana bu fal. Bu kişiler de zamanı geldiğinde Ortaya dökülen şey sonrasında hani sizlik bir şey kalmıyor. Yine bir birlik beraberliğe dönecek olay ama kendi yaptıklarını kalmış ve hepsi tek tek ayrı ayrı zamanlarda size gelmişler gibi görünmekte. Sonra hatta birbirlerine sen mi gittin ben mi gittim diye de bir şaşkınlar. Yani niye bilmiyorum ama söylenilen sözü tükürdüğümü yaladım durumu var. Yani karşı taraf için söylüyorum. Tek tek gelecekler, sabredip beklemenizi öneririm. İç tarafınızda önünüzü çok açık görüyorum. Hani burada deseniz ki bana hangisi daha açık, iç tarafınız derim, pürpak derim, daha az sorunu derim. Ailevi mevzularınız Eylül, Ağustos, Eylül gibi e, hayatınızı kapsayacak. Sonrasında bu durum da ayrı, aydınlanıyor. Yani hani o durum aydınlığa kavuşuyor. Evet, onu görüyorum. Ama burada size söyleyeceğim şey sizin aşk, evlilik hayatınızın dedikoduya maruz kalması, nazara alacak olması. Bunun için kesinlikle de e, tavsiyem size Felak, Nas, İnşirah surelerini oku- okumanız. Ben videomun sonuna, daha doğrusu falımın sonuna geldim arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz demek istiyorum. Ve benden selam bekleyen arkadaşlar var. İsim olarak da selam bekliyorsunuz arkadaşlar. Tek tek isim söylemem mümkün değil. Buradan izleyen herkese selam söylemek istiyorum. Selamlar, sevgiler, gerçekten kucak dolusu. Bunun dışında size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından aşağıda bıraktığım link üzerinden bana ulaşım sağlamanız mümkün arkadaşlar. sıfır beş otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasını da yazar mısınız diye yazıyorsunuz. Şimdi ben o kadar gün geçtikçe büyüyoruz ki arkadaşlar. Kimseyi de kırmamak istiyorum aslında. Ama bakıyorum, görüyorum ki yapılan yorumlar biraz acımasızca geliyor bana. Ee, şimdi ben her falımın başında ve sonunda mutlaka bunları dile getiriyorum. Fala sonradan katıldılar belki, buraları dahil dinliyorlar belki. Belki başında dinliyorlar, bilmiyorum ama bizim aramızda her geçen gün yeni birileri katılıyor. Yani şahsi fal baktırıyormuşum gibi bir de uslupça yapsana ya, baksana be, aa falan gibi böyle çok seviyesizce yazılan yorumları saygısızlık olarak algılıyorum. Ee, yani ilerletebilirler başını ve sonunu ama sonuç olarak burada bir emek veriyorum. Bir de bu emeği yeni gelen arkadaşlarımız tarafından da karşılanması benim için önemli. O yüzden de ben her başında ve sonunda bu konuşmaları, e, bu telefonum, çünkü bana hala mesaj atıyorsunuz. Nereden yazacağız? Telefon numaranızı yazar mısınız diye. Şimdi bana bu kadar talep varken o bana ukalaca ya yeter diyen kişiyi nasıl e, hangisini görmezden gelebilirim? Yani biraz empati keşke yapabilseler ama süreci ben gerçekten insanların psikolojileri bozuldu diye düşünüyorum. İnsanlar kimseyle görüşememekten iletişim problemi yaşamaya başladılar bence. Kendilerini o yüzden ifade edemiyorlar diye değerlendiriyorum. Yani süreç o kadar uzadı ki biz bu kadar uzayacağını hiçbirimiz tahmin etmedik. Yani gelecek geçecek sandık. Hafife aldık ilk duyduğumuzda. Korktuk ama hafife aldık.
Kal, yani Haziran için çok güzel gelişmeler var haberleri alıyoruz. Dileriz gerçekleşsin de biz bu illetten kurtulalım artık da biz de önümüze bakalım. yediden yetmişe herkes tabii ki de haklı. Ama insanların işte bu şekilde psikolojileri bozuldu diye düşünüyorum. Yani sebepsiz yere bir öfke hali var herkeste. Bugünler geçecek, su yolunu bulacak. Önemli olan sağlık demeyi öğretti bu dönem bize. Ben bu tarafından bakmayı tercih ediyorum. Bunun yanı sıra tabii ki de hayatta sınanmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Bu son sınavımız da değil, emin olun buna. Daha hani Allah sağlık versin görelim ama e, her inişin bir çıkışı, her çıkışın bir inişi mutlaka oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar hayat merdivenler gibi sizlere tavsiyem yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Yarınlar bize neler sunacak hiçbirimiz bilmiyoruz. Bugün bunları yaşayacağımızı bilmiyorduk. Yarın da ne yaşayacağımızı bilmeyeceğiz. O kadar aslında e, denklem net. O yüzden yarınlarımızdan umudunuzu yitirmeyin. Ha bize kötülükler yaratan, yaşatan, bugünlerimizi sağlayan, ortam sunan, engel olan, ket vuranlarımız, bazen hatta çok yakınlarımız bile olabiliyorlar maalesef. Ben bedduanın negatif enerjisinden çok korkarım arkadaşlar. Döner dolaşır sevdiğini bulur derler e, beddua için. Ben de o yüzden sizlere tavsiyem Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin derim. İlk gün itibariyle sloganım gibi oldu. O yüzden sizler de kahvenize güzellikler ekin. Onu da şöyle olduğunu düşünüyorum. Yani bir insan kalbine neyi veriyorsa kalbi ona onunla sınırlıyor. Hem kendisine hem çevresine sunulabilecekleri kalpten geliyor arkadaşlar. O yüzden siz güzellikler ekin. Karşılığında da güzellikler bir an önce sizi bulsun en kısa zamanda demek istiyorum. Ee, aranızdan birinizin bile gerçi böylesi bir dua etme alışkanlığına vesile olduysam da ne mutlu bana. Ben amacıma ulaşmışımdır demek istiyorum. Şimdi üç buket kuralı gibi oldu. Her videomda yapıyorum bunu. Sağlığınıza dikkat edin. Psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Kesinlikle yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Bugünler geçecek. Son olarak size gelen kötülüklere gerçekten ilahi adaleti teslim edin. Kalbinize de güzellikler ekin ki her biri gerçekleşsin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Buket Hanım çok pozitifsiniz diyorsunuz. Tüm pozitif enerjimi ben sizlerden alıyorum. O yüzden sizler de iyi ki varsınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.